Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Bannerlord'da nasıl birlik büyüklüğünüzü 500 ya da daha yukarı yapabileceğinizi anlatacağım. Herkesin bildiğinden başlayalım. Klan seviyesi. Klan seviyeniz her arttığında klanınızdaki her birliğe artı 15 birlik büyüklüğü ekliyor arkadaşlar. İkinci olarak politikalardan kraliyet muhafızı ve soylu maiyetler politikası size toplamda 100 birlik büyüklüğü ekliyor arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken, soylu maiyetler için klanınızın 5 seviye veya üstü olması gerekiyor. Kraliyet muhafızı için de bir krallığın yönetici klanının sizin olmanız gerekiyor. Üçüncü olarak becerilere gelelim. Becerilerde tek elli silahlarda prestij size artı 15 birlik büyüklüğü, çift elli silahlarda umut size artı 5 birlik büyüklüğü, okçulukta neşeli adamlar size artı 5 birlik büyüklüğü, atletizmde etkileyici endam size artı 5 birlik büyüklüğü, izcilikte atlı izciler size artı 5 birlik büyüklüğü, taktikte ordu lideri size artı 10 birlik büyüklüğü ekler. Asıl size birlik büyüklüğü ekleyecek beceri liderlik. Liderlikte otorite artı 5, kitlelerin lideri sahip olduğunuz her kent için artı 5. Şu an gördüğünüz gibi benim 3 adet kentim var. Yani bana artı 15 birlik büyüklüğü. Moral yükseltici artı 10. Yetenek mıknatısı ise artı 10 ekliyor. Şimdi asıl önemli olan esas lider. Bu esas lider 250'nin üzerinde her puan için artı 1 ekliyor. Şu an gördüğünüz gibi 300 puan. Beceri bana artı 50 ekstra birlik büyüklüğü ekliyor. Vekilde önemli olan buradan ne seçtiğiniz değil. Seviyesi. Seviyesi ne kadar yüksekse o kadar fazla birlik büyüklüğü ekliyor size. Bunun geçerli olabilmesi için klandan, birliklerden buradaki iyaşıcı rolünün sizin olmanız gerekiyor. Ya da vekil seviyesi en yüksek hangi kahramansa sizin birliğinizdeki o olması gerekiyor. Eğer ki hiçbir şey seçmezseniz otomatik olarak siz oluyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki klanınızda herhangi bir kahraman yoksa yine otomatik olarak siz oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi yine otomatik olarak size atıyor. Anlattıklarımı yaparsanız sizin de birlik limitiniz 500 ya da daha üstü olabilir. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Anlatmamı istediğiniz başka bir konu varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.